Bir gün bir vektör bir skalerle karşılaşır ve işler ilginçleşir. Bir fikrin etkisi onu savunan kişinin gücüyle çarpılır. Tıpkı bir vektörün bir skalerle çarpılması gibi. Yön değişebilir veya aynı kalır. Etki büyür ya da küçülür. Tesla, alternatif akım fikrini ortaya attığında dünya hala doğru akıma tapıyordu. Tesla'nın fikri doğruydu ama Tesla zayıf bir vektördü. Parası yoktu, destekçisi azdı, topluma hitap etmiyordu. Öte yandan Thomas Edison yanlış bir fikri savunuyordu ama büyük bir skalerle çarpılmış gibiydi. Medya gücü, siyasi bağlantılar, sermaye. Sonuç, Tesla'nın fikri sonunda kazandı ama geç ve acı dolu bir süreçle. 1900'lerin başında Anadolu'nun kurtuluşu sadece hayaldi. Ulusal egemenlik, bağımsızlık gibi fikirler vardı ama dağınıktı, cılızdı. Sonra sahneye biri çıktı, Mustafa Kemal Atatürk. Bu fikirleri aldı ve kendi kararlılığı, liderliği, örgütçülüğüyle çarptı. Sonuç sıfırdan bir cumhuriyet. Yön belli, büyüklük maksimum. Skaler çarpanı yüksek bir vektör gibi. Şimdi gel bu fikrin arkasındaki matematiğe bakalım. İlk olarak şunu hatırlayalım. Vektör dediğimiz şeyin hem büyüklüğü vardır hem yönü. Skaler ise sadece bir sayıdır. Büyüklüğü vardır ama yönü yoktur. Şimdi diyelim ki elimizde bir V vektörü var ve biz bu vektörü bir skalerle, örneğin 3 ile çarpıyoruz. Bu durumda ne olur? Çok basit. Vektörün yönü değişmez eğer skaler pozitifse ama uzunluğu yani büyüklüğü 3 katına çıkar. Yani elimizdeki vektör aynı yönde ama daha uzun bir hale gelir. Peki skaler negatif bir sayıysa, mesela eksi 2, o zaman da iki şey olur. Vektörün büyüklüğü 2 katına çıkar ama yönü tam tersine döner. Bu çok önemli çünkü negatif bir skalerle çarpıldığında vektör ters yöne döner. Yani ok işareti zıt yöne bakar. Bu işlem özellikle kuvvet, hız ya da momentum gibi fiziksel vektörlerde çok karşımıza çıkar. Bir kuvveti iki katına çıkarırsanız etkisini de iki katına çıkarırsınız. Ama kuvvetin yönünü ters çevirirseniz etkisi de zıt yönde olur. Özetle diyebiliriz ki bir vektörü skalerle çarptığımızda sadece büyüklüğü ve yönü değişir. Ama vektörün doğrultusu aynı kalır. Çünkü hala aynı iki nokta arasında uzanıyor gibi düşünebilirsiniz.